Bugün 20 Haziran 2021. Maralfalfa çeliklerini Çanakkale'de toprakla buluşturmamızın üzerinden 60 gün geçti. Bu süre zarfında bitkimiz 2-2,5 metre boya erişti. Ortalama günlük 3 veya 4 santimlik bir uzamaya tekabül ediyor bu. Bitkinin ilk 15 gün bir ay kök yapmaya çalıştığını düşünürsek bundan sonraki süreçte çok daha hızlı büyüyecek. Bizim hesabımıza göre Temmuz'un 20'si veya sonuna doğru biz bunlardan çelik almaya başlayacağız. Yaklaşık bir ay geç ekmiştik. Bir ayda erken ekmiş olsaydık Mart'ın 20'si gibi şu anda çelikleri alıyor olabilirdik. Kök gelişimi oldukça iyi. 15 ile 30 arası kardeşleme söz konusu. Şu ana kadar herhangi bir kimyasal gübre veya ilaç kullanmadık. Sadece çok sınırlı bir hayvansal gübresi kullandık. Bitkinin herhangi bir zararlısı yok. Gördüğüm kadarıyla en kalender yem bitkilerinden bir tanesi. Şöyle bir hesap yapmaya çalışırsak, Nisan'ın 20'sinde ekmiş olduğumuz maralfalfa çeliklerinden Temmuz'un sonuna doğru çelik almaya başlayacağız. Bir kökte yaklaşık olarak 15 ile 30 kardeşleme olduğundan bahsetmiştik. Bunu biz ortalama 10 alalım. Yaklaşık olarak bir kardeşlemeden de 6 ile 7 arası çelik alınıyor. Bunu da 4 kabul etsek biz yaklaşık bir kökten 40 tane çelik almış olacağız. Ne zaman? Temmuz'un 20'si veya sonu gibi. Bunları ektiğimizde Kasım'ın sonuna doğru tekrardan bir çelik almamız söz konusu. Bir kökten 40 çelik aldık. Bu 40 çeliği ektik. Bunun 40 katı tekrar bir ürün aldığımızı düşünün. Yaklaşık olarak 1600 adet çelik demek bu yılın sonuna doğru sonbaharda. Burada bir takım fireler olduğunu düşünün. İstenmeyen şeyler olduğunu düşünün. 1000 diyelim bunu. Yuvarlayalım 1600'ü. Bu bile çok büyük bir rakam. Bir çelikten, baharda ekmiş olduğunuz bir çelikten sezon sonunda 1000 adet çelik elde etmiş oluyorsunuz. Bizim burada ufak ölçekte denemiş olduğumuz bir üretim alanından yola çıkaraktan çok daha büyük tarlalara ekim için çelik elde etmek mümkün olacaktır.